Arkadaşlar selamlar. Herkese iyi çalışmalar. 3D yayınlarından iyi bir soruyu iki farklı yaklaşımla çözmek istiyorum. Sizlere aktarmak istiyorum. Şimdi soruda bize demiş ki n bir pozitif tam sayı olmak üzere px eşittir x artı 1 üzeri n eksi 1 bölü x ifadesi bir polinomdur. Px polinomunun sabit terimi 7 olduğuna göre px polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın burada P0'ın 7 olduğu verilmiş. P0 7 ise x yerine 0 yazarsak pay 0 gelir. Payda da 0 gelir. Yani 0 bölü 0 belirsizliği vardır. Yani biz P0'ı 7'yi kullanamıyoruz. Böyle olduğunda polinomlarda şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Şunu düşünebiliriz. Aslında limit x 0'a giderken px eşittir. Limit x 0'a giderken arkadaşlar x artı 1 üzeri n eksi 1 bölü x şeklinde yazarsak buradan dikkat edersek limit x 0'a giderken px yani p 0'dır. Eşittir diyeceğiz. Şimdi burada biz x yerine 0 yazdığımız zaman gördük ki 0 bölü 0 belirsizliği var. O zaman L'Hopital yapabiliriz arkadaşlar. L'Hopital yapıp x yerine 0 yazacağız burada. L'Hopital yaptığımız zaman n çarpı x artı 1 üzeri n eksi 1 bölü 1 gelecektir. Ben şimdi burada x yerine 0 yazarsam arkadaşlar dikkat edin. N çarpı 1 gelecektir. Yani n gelecektir. P0 7 idi. O zaman n'yi kaç olarak bulduk? 7 olarak bulduk. Şimdi biz px polinomunda n yerine 7 yazarsak px eşittir diyeceğiz. X artı 1 üzeri 7 eksi 1 bölü x olarak geldi. Bize P1 sorulmuştu. Çünkü x eksi 1 ile bölümünden kalan sorulmuş. Burada biz x yerine 1 yazarsak P1 eşittir diyeceğiz. 2'nin 7. kuvveti eksi 1 bölü 1. Buradan 127. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı Denizli şıkkıdır diyeceğiz. Ya da bir polinomda böyle 0 bölü 0 belirsizliğini yakalarsak payda da x varsa biz burada içler dışlar çarpımı yapıp her iki tarafın x'e göre türevini alırsak yine cevaba ulaşırız. Bakın x çarpı px eşittir diyeceğiz arkadaşlar. X artı 1 üzeri n eksi 1 şeklinde yazdım. Burada her iki tarafın x'e göre türevini alırsam 1 çarpı px yani px artı p'nin türevi x çarpı x yazdım eşittir dedim. N çarpı x artı 1 üzeri n eksi 1 şeklinde yazdık. Yine burada x yerine 0 yazarsak bakın şurası p 0 olacaktır. Değil mi? Şurası 0 olacaktır eşittir. X yerine 0 yazmıştık. Şurası 1'di. N ile 1'i çarparsam n. Bakın yine n'yi 7 olarak bulduk. Yine n yerine 7 yazarsak bizim sorumuzun doğru cevabı 127 olarak gelir. Umarım çözümümüz sizler için açıklayıcı faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.